Yıllar önce, ürkütücü bir kasabada küçük bir kız çocuğu olan Elif, kırmızı peleriniyle ünlüydü. Ancak Elif, herkesin bilmediği bir sırra sahipti. Kırmızı pelerininin altında kocaman kanatları vardı. O bir melekti. Elif, gizli güçlerini hiç kimseye göstermezdi. Melek olduğunu anlayan tek kişi, büyükannesiydi. Büyükannesinin ölümünden sonra Elif, gücünü kontrol etmekte zorlanmaya başladı. Bir gece karanlık ormanda dolaşırken, tuhaf bir ses duydu. Sanki birileri onu çağırıyormuş gibi hissetti. Merakla sesin geldiği yöne doğru ilerledi. Derin ormanın içinde gizemli bir mağaraya vardı. Mağaranın içinde kırmızı gözleri parlayan korkunç bir yaratık belirdi. Elif hemen geri adım attı ama mağaranın girişi bir anda kapanarak içeri hapsoldu. Yaratık, Elif'in melek gücüne sahip olduğunu anlamıştı ve onun gücünü ele geçirmek istiyordu. Elif, yaratığın saldırısına karşı mücadele etti ama gücü zayıflıyordu. Yaratık, Elif'i karanlık güçlerle esir aldı ve onun kanatlarını sökerek gücünü çalmaya başladı. Elif'in çaresiz çığlıkları ormanda yankılanıyordu. Köy halkı, Elif'in kaybolduğunu fark ettiğinde arama çalışmalarına başladı. Ancak, korkunç yaratığı bilmiyorlardı ve onunla başa çıkmak imkansızdı. Elif'in annesi çaresizce kızını ararken, kasaba, yıllar önce anlatılan korkunç efsaneleri hatırlamaya başladı. Bir grup cesur köylü, yaratığı durdurmak için mağaraya doğru yola çıktı. Ancak, onlar da gücü karşısında çaresiz kaldı. Yaratık, Elif'in gücünü emdiğinde daha da güçlenmişti. Elif'in en yakın arkadaşlarından biri olan Cemal, onu kurtarmak için son çareyi buldu. Büyükannesinin anlattığı efsanevi bir sihirli taşı, yaratığın gücünü yok edebilirdi. Cemal, taşı bulmak için yola koyuldu. Sonunda taşı bulan Cemal, mağaraya geri döndü ve Elif'in yanına vardı. Yaratık onları fark etti ve saldırmaya başladı. Cemal, taşı yaratığın üzerine doğrulttu ve güçlü bir ışık patlamasıyla yaratık yok oldu. Elif, serbest bırakıldığında zayıf düşmüş ve yaralanmıştı. Cemal, onu kollarına aldı ve köyün geri kalanı tarafından kucaklandı. Elif, artık gücünü kontrol edebiliyordu ve kırmızı pelerini onun melek kimliğinin sembolüydü. Ancak, kasabada hala efsaneler anlatılır ve korkunç yaratık, karanlık ormanda hala yuvasında saklanır. Elif, bu korku dolu geceyi unutmayacak ve kahramanlık hikayesi dilden dile dolaşacaktı. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.